Bir zamanlar Yayaremu adında güzel ve asil bir prenses varmış. Yayaremu kendi ülkesinde mutlu bir hayat sürse de bir gün yeni yerler görmek ve farklı insanlarla tanışmak için ülkesinden ayrılmış. Yayaremu bir süre sonra başka bir ülkeye gelmiş. Bu ülkede Mutevazi Prens adında yakışıklı ve kibar bir gençle tanışmış. Mutevazi Prens Yayaremu'ya ilk görüşte aşık olmuş. Yayaremu ve Mutevazi Prens kısa sürede birbirlerine aşık olmuşlar. Birlikte vakit geçirmekten çok keyif almışlar, gecelerden sabahlara uzanan uzun uzun sohbetler etmişler. Ancak prenses yeni taşındığı ülkeye adapte olamamıştı ve babası kralın isteklerine dayanamayarak ülkesine dönmek zorunda kalmış. İki genç birbirlerine olan aşklarını sürdürmüş olsalar da birbirlerini uzun süre görememişlerdi. Bir gün mutevazi prens Yayaremu'ya bir mektup yazmış. Mektupta onu ne kadar sevdiğini ve onunla evlenmek istediğini yazmış. Yayaremu, mutevazi prensin mektubunu aldığında çok mutlu olmuş. Hemen onun cevabını yazmış. Yayaremu mutevazi prense onu da çok sevdiğini ve onunla evlenmek istediğini yazmış. Mutevazi prens Yayaremu'nun cevabını aldığında çok heyecanlanmış, hemen yola çıkmış ve Yayaremu'nun ülkesine doğru yola koyulmuş. Mutevazi prensin yolculuğu uzun ve zorluymuş. Yolda çeşitli zorluklarla karşılaşmış, atı hastalanmış, uzun mesafeleri yürüyerek kat etmek zorunda kalmış ve ormanda kurtlarla ve çakallarla savaşmak zorunda kalmış. Ancak mutevazi prens Yayaremu'ya kavuşmak için her zorluğa katlanmış. Nihayetinde Yayaremu'nun ülkesine varmayı başarmış. Yayaremu, mutevazi prensi gördüğünde çok mutlu olmuş. Hemen onu kucaklamış ve ona sarılmış. Mutevazi Prens ve Yayaremu bir süre birlikte vakit geçirmişler. Artık birbirlerinden hiç ayrılmak istemiyorlarmış. Sonunda mutevazi prens, Yayaremu'nun babası kralla görüşmeye karar vermiş. Ona Yayaremu ile evlenmek istediğini söylemiş. Kral, mutevazi prensi çok sevmiş ve onu kızıyla evlendirmeye karar vermiş. Yayaremu ve mutevazi prens, kırk gün kırk gece süren bir düğünle evlenmişler. Düğün tüm ülkeyi ayağa kaldırmış. Yayaremu ve mutevazi prens sonsuza kadar birlikte mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamışlar.